Rüyada oy sandığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Oy sandığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada oy sandığı görmek. Oy sandığı rüyada oy sandığı görmek, hayatında önemli değişikliklerin olacağına ve huzura kavuşacağına işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.